Bilir. Uzatma. Dünya sürgünü mü benim? Ülkende kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk yeladında ne çıkar? Madem ki vardır. Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. Ya, özenip söylenecek mısralar vardı. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün bassa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi, yenilgi. Sırların sırına ermek için sende anahtar vardır Göğsündeki sürgünlü geri çağıran bir damar vardır Senden ümit kesmem kalbimde merhamet atlı bir çınar vardır Sevgili en sevgili ey sevgili